Konya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Bahri Dağdaş Uluslararası Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü ve Kadınhanı Ziraat Odası Başkanlığı'nın ortaklaşa yürüttüğü kuraklığa dayanıklı buğday çeşitlerinin tanıtımı yapıldı.
Tarla günümüzde konu enstitümüzün geliştirdiği kuraklığa dayanıklı yerli ve milli tohumlarımız Şehzade ve Taner ekmeklik buğday çeşitleri 5'er dekarlık parsellere 20.11.2021 tarihinde 20 dekar normu ile ekilmiş bu denemeler gerçekleştirmiştir.
Konya'nın Kadınhanı ilçesinde düzenlenen programda Şehzade ve Taner ismi verilen yerli buğdayların özellikleri anlatıldı.
Hastalıkta gözükmüyor. Herhangi bir emgi, süne emgisi veya kımıl emgisi de söz konusu değil.
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Bahri Dağdaş Uluslararası Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü ile ortaklaşa gerçekleştirdiğimiz tarla günümüze katıldığınızdan dolayı çok teşekkür eder. Yeni çeşitlerimizin kıymetli çiftçilerimize hayırlı olmasını temenni ederim.
Kuraklığa dayanıklı ürünlerin geliştirilmesinde Bahri Dağdaş da önemli rol alıyor.
Arkamda görmüş olduğunuz Şehzade ve Taner, enstitümüzün bu kapsamda geliştirmiş olduğu kuraklığa dayanıklı, bakın altını çiziyorum, kuraklığa dayanıklı, yani yağışa dayalı koşullar altında denenerek geliştirilmiş değil. Resmen yapay kurak koşullar altında özellikle test edilmiş, kuraklığa dayanıklı olduğu resmen tespit edilmiş çeşitler. Yani bizim Konya'daki yağışımız 300-320 milimetre ortalama yıllık. Biz bu buğdayları 270-250 milimetre, yani daha az yağışlar altında test ederek sizin karşınıza getirdik.
İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Ergin de tohumculuk sektöründe Konya'nın birinci sırada yer aldığını belirtti ve ekledi.
Biz Konya olarak hububat merkeziyiz. Ama aynı zamanda Konya tohumluk üretimin de merkezi oldu artık. Çünkü bizim Konya'mızda uluslararası tohumculuk araştırması yapan bir enstitümüzün var olması, ziraat fakültelerimizin olması ve 170'e yakın tohumlukla ilgili çalışma yapan özel sektör girişimcilerimizin olması, ayrıca bunun yanında birçok kurum ve kuruluşların da yapmış olduğu çalışmalar sonucunda hepsi de sözleşmeli olarak yapılıyor. Onun için Türkiye'nin %30'unu, tohumluk üretiminin %30'unu Konya'da üretiyoruz.
Konuşmaların ardından çiftçilere kuraklığa dayanıklı buğday çeşitlerinin önemi anlatıldı, ekilen buğdaylar hasat edildi.